Şimdi bazı oyuncuları tutmak mı lazım hocam kadroda? Yani her şey para değil demek mi lazım? Ama değerinde bulursa da göndermek mi lazım? Şimdi Nelsson, Davinson Sanchez geldiğinde kendisinin kulübeye geçeceğini biliyordu ki buna benzer de açıklamalar yapıyordu hocam bu oyuncu. İşte ayrılacağım, ayrılmak istiyorum. Bunun sinyalini veriyordu. Siz olsanız kadroda tutulsun der miydiniz yönetime?
Valla şimdi öyle özellikle Sanchez geldikten sonra Abdülkerim'le beraber çok iyi bir uyum yakaladı. Şeyde, stoperde ikisi.
Stoperde. Geçen yıl mıydı abi? Söyle. Geçen yıl mı yakaladı onu?
Yo şimdi bu sezon başı için, sezon başı için konuşuyorum.
Ha şimdi. Şimdi. Tamam hocam. Tamam hocam.
Şimdi burada devre arası eğer bir de şöyle bir durum var, anladığım kadarıyla Danimarka milli takımının da Nelsson'un oynamasını istiyor. Çünkü uzunca bir süredir yedek.
Doğru.
Değil mi?
Evet.
Yani çok bazı maçlarda pozisyon icabı, skora göre de zaten girmeyecek bir pozisyonda bir oyuncu. Ama Nelsson'dan da öyle hadi kurtulalım gibi bir oyuncu değil. Yani şuna bağlayayım hemen. Belirli bir piyasası olan,
Avrupa'da.
kesinlikle belirli bir piyasası olan Galatasaray'ın da bundan iyi bir beklentisi, belki çok yüksek değil ama iyi bir beklenti içerisinde olduğu bir transfer gibi satışta.
Satışta.
Ne yapılması lazıma gelirsen, eğer oyuncu mutsuz, Galatasaray kulübü de bir türlü elden çıkarmak istiyorsa bir ayrılığın olması kadar doğal bir şey yok. Ha sen de şöyle ya ama bir stoper eksikliği doğar mı gibi bir soru gelecek.
Aynen onu soracaktım hocam.
Yani orası da düşünülerek böyle bir pozisyon alınabilir. Ama görüntü itibariyle 2026'da zannediyorum şeyi bitiyor. Değil mi? Sözleşmesi bir.
Sözleşme bitiyor hocam.
Burada bence iki tarafın menfaatleri ama önce Galatasaray'ın menfaatleri önemli. Neden? Şampiyonlar Ligi devam ediyor. Artı Süper Lig'de devam ediyor. Bunları düşünerek çok iyi bir karar vermek lazım.
Yani hoca diyor ki eğer oyuncuya fiyat geldiyse, kulübün menfaatleri ön planda tutulursa, iyi de para kazanılırsa, alternatifi de varsa satılır.
Yani tabii Galatasaray'da rotasyonda sıkıntı olacak Nelsson'un gidişiyle ama Nelsson'un varlığı da bir sıkıntı şu an.
Satılmalı.
Huzurlu değil, mutlu değil. Belli, performansına da yansıyor o
Öyle mi abi?
Bence en önemli kriter o sen, değil mi?
süre aldığında. Aynen. Yani en güzeli bu kıymetli oyuncunun da kazançlı çıkacağı, alanın da satanın da kazançlı çıkacağı, devre arası transferde Rasyonel bir hareket yaratmak. Menajerine iş düşüyor, Galatasaray'a iş düşüyor, Nelsson'a iş düşüyor burada. Şu durumdan Nelsson hoşnut değil. Hani mesela şeyi çok enteresan bir şekilde gözlemledik. Oliveira mesela yedek kalabiliyor. Demeçlerine falan da bakıyorum. Belki performansı düşük ama hani sorun yaratmıyor. Ama Nelsson mutsuz.
Mutsuz.
Çünkü bu çocuk böyle 20 milyonlar falan üzerinde konuşulan isimlerden biri. Ve dediği gibi hocanın da piyasası var zaten. Danimarka milli takımı stoperi oldun mu yeter abi.
Evet.
Yani ya birini alıyoruz, stoper alıyoruz.
İyi de bir menajer varsa
Kimi alıyorsunuz? Danimarka'nın stoperi, adını bile sormaz sana yönetici. Çıkartır parayı verir.
öyle.
Hani bir de devre arası bundan iyisini bulamazsın.
Bir de devre arası. Tamam. Bravo.
Bak ben hani açık konuşayım. Belki Türkiye'den de çok acayip teklifler alabilir.
Allah Allah.
Yani Nelsson kıymetsiz bir oyuncu değil. Ben çok ölüp bayılmam kendisine. Ben Marcao'yu da çok beğenmezdim mesela. Luyindama'yı da beğenmezdim. Bunların hepsinin kendisine ait kitleleri var. Ben hani son dönemde Galatasaray'da en beğendiğim stoper benim Abdülkerim.
Öyle.
Yani ne yalan söyleyeyim.
Çok eleştirildi abi.
Şimdi ama bu Sanchez tanıdığımız bildiğimiz oyuncu, ben geldiğinde şaşırmıştım.
Evet.
Zaten görüyorsunuz yeni transferlerden iyi oynayanı bırak, istikrarla oynayan sadece o var. Yani Zaha falan biraz zorlama sahada.
Benim anladığım sanki sen de abi gitsin diyorsun. Yani
Hem Nelsson için düşününce gitsin, Galatasaray için düşününce de gitsin. Yani onu alacak kulübü de düşününce gitsin. Çünkü devre arası bundan sen hele hele kendi oyunu ağırlıklı olarak kendi yarı sahasında kabul eden kaliteli birlikteki bir takımsan hocam, değil mi? Hani kendi yarı alanında ve ağırlık, yani ceza sahasına işte atıyorum İspanya Ligi'nde 8'in altındaki takımlardansan mesela Nelsson çok ideal bir stoper.
Evet.
Ha ama üst takımlardaki, yani üst seviyedeki takımlarda oynayamamasının sebebi düşük seviye olması değil. Oyuncunun türü bu. Hani bir miktar ağır diyelim ama kaleye yakın yerde hava hakimiyeti iyi, soğukkanlı, buz gibi bir adam.
Birebiri değil.
Bence iyi bir adam. Ayağı da çok kötü değil.
Türkiye'den bir teklif alabilir mi diyorsun?
Yani şu anda Nelsson'un, ben hani hiçbir şey bilmeden söylüyorum. Nelsson bence gitti. Çok mantıklı çünkü gitmesi.
Gitti mi?
Bence gitti. Yani Galatasaray oradan gelecek parayla artık orası kritik. Yani Galatasaray kaça çıkartmayı düşünür elden? Karşı taraf ne teklif eder? Buralarda hani biraz tok alıcı, tok satıcı durumları yaşanacaktır. Menajerinde biter iş. Güzel, makul bir fiyata Nelsson'un Galatasaray'dan gitmesi 3 taraf için de hayırlı. Hani alacak, satacak ve Nelsson tarafı için hayırlı. Ben bekliyorum şahsen.
Hocam Galatasaray'ı nasıl buluyorsun?
Okan Hoca'nın felsefesi. Mesela son günlerde popüler tartışma konusu işte bazı oyunculara yer açmak için efendim Kerem'i 10 numara neden oynatıyorsun hocam diye eleştiri yapıyorlar. Şimdi hocam bakıyorsun Ziyech var, Zaha var, Tete var, Mertens var, iyi bir Kerem var.
Evet.
Ne yapacak hocam bu teknik adamda? Yani böyle de bir realite var. Şimdi Kerem'i oynatmazsa diyecekler ki niye oynatmıyorsun? Kerem'i kanada atsa Ziyech 10 numara oynar mı? Herkes oynar diyor. Yani burada hocanın işine karışmak değil niyetimiz. Elbette Okan Hoca takımı bizden iyi biliyor. İrfan Saraloğlu Hoca da. Ama orada bir kafalarda böyle bir soru işareti var Abdullah abi.
Aykut şimdi tabii o çalışan, onlarla günlerini geçiren ama şöyle bir şey var.
En doğrusunu Okan Hoca bilir.
Bazen bu kadar çok oyuncu da başa bela oluyor. <laughs> Yani şöyle bela oluyor. Hangisini oynatayım'a geliyor. Bunu hangisini oynatayımı uygulayabilmek için bazı oyuncuların yerlerini değiştirmek zorunda kalıyorsun. Mesela Kerem'in. Geçen sene Mertens öyle veya böyle o bölgede bayağı başarılı oldu.
Başarılıydı.
Bence buradaki ana sorun şu. Okan Hoca bazı oyunculardan çok çabuk vazgeçiyor. Mesela Mertens'ten.
Hı hı.
Yani bilmiyorum ama tabii fiziksel durumunu en az bir 45 dakika oynar gibime geliyor. Geçen sene çok yaşlı dedi. Adam şampiyonlukta önemli rol oynadı. Kerem konusuna gelince ben de Kerem'in oyun içerisinde aksiyon alanının biraz geniş olması taraftarıyım. Çünkü Kerem'in oyuncu profiline baktığın zaman Kerem dar alanda çok meziyetli bir oyuncu değil. Ama
Geniş alanda
geniş alanda özellikle birebirde, özellikle içe koşularda ve hatta şunu da ekleyeyim, bekinin oyuna katılma konusunda hem iyi gidiyordu hem gelişiyordu. Ama onun yerini bazı nedenlerden dolayı bazı oyunculara gerek transfer olduğundan dolayı yer açabilmek için böyle bir uygulamaya gitti Okan Hoca.
mecbur kaldı belki.
Ama bu doğru mu yanlış mı o hala tartışılır.
Tartışılır.
Şöyle bir şey var. Aynı oyunu şeyde oynadı, Manchester'da oynadı, kazandı ama bir de böyle bir şey var.
Kazandı. Bir de o da bak.
Yani şuraya bağlamak lazım. Tamam, Zaha iyi bir oyuncu. Katılıyorum. Müthiş bir background'u var. Ama Serkan'ın dediği gibi şu anda Galatasaray takımına Sanchez'den daha transfer edilen diğer oyuncuların kadar katkısı yok.